Merhaba, iyi günler. Bugün Moldova'dan Transdinyester meselesinden ve Boğdan'dan bahsedeceğim. Yani Osmanlı'nın aslında bir eyaletinden bahsedeceğim. Türkiye'de tabii gündem çok yoğun. Özellikle İsrail'in Gazze ve Lübnan'da gerçekleştirdiği vahşice saldırılar, İran'la İsrail arasındaki gerilim, Orta Doğu'nun genelindeki gerilim, FETÖ'nün lideri terörist Fethullah Gülen'in ölmesi Türkiye'de ana gündem maddeleri. Fakat bu yoğun gündemin içerisinde aslında uluslararası ilişkilerin başka meseleleri de var. Bunlardan biri Türkiye'de çok göz önünde tutulmayan Moldova seçimleri ve Gürcistan seçimleri. Gürcistan seçimleri haftaya gerçekleşecek, yani pazar sonunda gerçekleşecek. Ama Moldova seçimleri bu pazar günü gerçekleşti ve kıl payıyla Moldova'nın Avrupa Birliği'ne anayasal olarak Moldova Anayasası'na Avrupa Birliği'ne giriş hedefinin yazılması kabul edildi. %50,5 gibi bir oyla. Cumhurbaşkanlığı seçimi vardı. Batı yanlısı ve liberal politikacı Maya Sandu'yla muhalefet lideri Sosyalist Parti'den Rus liderlerin olduğu böyle 3-4 parti yarıştı. İş ikinci turda kaldı. Burada gene ikinci turda da %50'ye 50 gibi çok kafa kafaya bir sonuç çıkacağını tahmin etmek çok şaşırtıcı değil. Çünkü Moldova'da aslında iki blok çarpışıyor. Yani Ukrayna'daki savaşın siyasi çarpışması Moldova'da Sandu'yla galiba Stianioğlu diye bir iş adamı ikinci tura kaldı. Rus yanlısı bir iş adamı. Burada bir kavga var ve Ukrayna'daki savaş siyasal anlamda burada devam ediyor ve sert bir rekabet var. Aynısı Gürcistan'da da var. Yani Gürcistan, Moldova ve Ermenistan şu anda Rusya ile Batı bloğunun arasındaki pazı güreşinin yeni meydan alanları. Ukrayna kadar sahada çatışma yok gerçi. Fakat siyasal anlamda çok ciddi bir çatışma var. Ben bu bölgenin Osmanlı için tarihsel öneminden bahsederek bugünümüze gelmeye çalışacağım. Şimdi Transdinyester dediğimiz bölge aslında halihazırda enteresan bir bölge. Trans geçiş demek. Dinyester bildiğimiz bir nehir. Çok önemli bir nehir. Turla olması lazım. Ondan sonra Dinyester Nehri'nin ötesi anlamına geliyor. Transdinyester, Dinyester Nehri'nin geçişi demek. Mesela Transilvanya ormanın ötesi demek. Transilvanya, Transalpinya Alplerin ötesi demek. Trans yağlar vardır mesela. Geçiş yağı vesaire. Geçişli yağ işte doymuş yağ, doymamış hep oradan geliyor.
Transdinyester bugün günümüzde dünyada kimsenin tanımadığı bir Sovyet artığı cumhuriyet. Böyle enteresan bir şey. Rus kontrolünde, Rus subayların kontrolünde. Fakat kendi kendine 1992'de bağımsızlığını ilan etti ama dünyada kimse bu devleti tanımıyor. Tanımadığı gibi aslında bu devletin perde arkasındaki devlet olan Rusya da tanımıyor. Böyle garip bir devlet Transdinyester devleti. Bir kısmı Moldovyalı yani Romen, bir kısmı da Rus nüfustan oluşan bir devlet Transdinyester. Ve başkenti Tiraspol. Tiraspol yani. Ondan sonra böyle tartışmalı bir bölge Transdinyester Cumhuriyeti. Fiilen kontrol Rusların elinde. Bunu söylemek lazım. Ukrayna sınırına da yakın. Yani Moldova ile Ukrayna arasındaki bir alanı kapsıyor. Kabaca 4000 kilometre kare. Yani bizim Konya'nın onda biri kadar bir alan ve 500 bin kişilik bir nüfusu var Transdinyester Cumhuriyeti'nin. Fakat kritik bir yerde tabii. Yani hem Ukrayna sınırı olması hem Moldova'nın aslında parçası olması. Çünkü uluslararası hukuka göre Moldova'nın parçası. Transdinyester'i önemli kılıyor. Moldova'nın kendisi için düşünürsek Transdinyester'den farkı şu. Aslında Moldova dediğimiz halk Roman halkının bir devamı. Yani Moldovyalılar etnik ve dini bakımdan şeyden farklı bir halk değil. Romenlerden farklı bir halk değil. Peki niye Moldova diye bir devlet var? Bunu izah etmeye çalışacağız. Tarihsel olarak Moldova dediğimiz devlet aslında Osmanlı'nın meşhur Boğdan eyaleti. Yani Eflak'la Boğdan biliyorsunuz memleketeyn olarak geçer ve bu memleketeyn olarak bilinen iki devlet demek zaten. İki memleket demek parçanın kuzeyde kalan kısmı oluyor. Aslında Moldova'nın başkenti Yaş'tır ve Yaş Romanya'da kalıyor bugün. Romanya'nın en kuzeyinde, Moldova sınırına çok yakın bir noktada ama tarihsel başkenti şeydir. Meşhur Yaş şehridir ki Osmanlı'nın 1792'de Yaş'ta anlaşması var. Osmanlı Boğdan'ı tıpkı Eflak gibi özerk olarak yönetiyor. Yani Fatih Sultan Mehmet döneminde Boğdan'a bir sefer var. Stefan Cel Mare ile savaşıyor Fatih Sultan Mehmet. Tam kontrol altına alamıyor. İkinci Beyazıt daha iyi kontrol altına alıyor. Yani Moldova'nın kontrol altına alınması Sultan II. Beyazıt döneminde gerçekleşiyor. Moldova'nın kuzeyi olan 1530 şey ise Dinyester, Transdinyester ise konumuza asıl anlattığımız konuya konu olan Transdinyester ise 1538'de Kanuni Sultan Süleyman'ın meşhur Karaboğdan seferinde gerçekleşiyor. Kanuni'nin 13 seferi vardır. Seferi Hümayunlardan biridir Karaboğdan seferi. Burası da orman denizi denilen bir bölge. Yani çok ormanlık bir bölgeden bahsediyoruz. Bütün Moldova bölgesi de böyledir ama bu bölge hasreten öyle ve kontrol, zapturapt altına almak çok zor bir bölge. Transdinyester Osmanlı'da Boğdan'ın kontrolünde olmakla beraber burada bugünkü gibi Tiraspol şehri çok önemli değil Osmanlı için. Osmanlı için asıl şehir Bender'dir. Yani bu bölgenin asıl şehri Bender'dir. Hotin'e yakın bir bölgedir. Hotin'de bir beylerbeyliği var. Onun bir parçası gibi. Tam böyle Moldova ile şey arasında, Hotin Beylerbeyliği arasında, Hotin direkt doğrudan yönetilen bir yer. Transdinyester bölgesini kontrol ediyor ve aslında çok bilinmez Transdinyester'le Osmanlı'nın iki tane sadrazamı vardır. İkisi de 2. Mahmut dönemindedir. Biri gayet bilinen bir sadrazamdır. Yani isimler biliniyor da Bender'den geldiği düşünülmüyor. Nedense unutuluyor. Biri 1821'de Yunan isyanı çıktığı sırada sadrazam olan Benderli Ali Paşa'dır ki Patrik Gregorius'u idam ettirmiştir. Meşhur Fener Rum Patrikhanesi'nin kapısında idam etmiştir ki Patrikhanenin üzerindeki o Kin Kapısı denilen kapı o günden beri kapalıdır. Bu siyasal olarak gerilimli bir konudur Türkiye ile Yunanistan arasında. Çünkü kapı hala kapalıdır. Bu hala tartışılan bir konu. Kin Kapısı olarak geçer. Benderli Ali Paşa'nın astırmasının ötürü. Fakat Benderli Ali Paşa'yı da 2. Mahmut astırmıştır. Ondan sonra isyanı bastırmada sert davrandığı için Halet Efendi tarafından aslında padişaha karşı, padişah tarafından padişah nazarında, özür dilerim, padişah nazarında kötülenmiştir. Halet Efendi bu adam patriği astırarak Yunanistan'ı daha da azdırdı gibi bir ifadede bulunmuştur. Böyle bir aralarında şey vardır. Halet Efendi ile Benderli Ali Paşa ve 2. Mahmut Benderli Ali Paşa'yı idam ettirmiştir. Ondan sonra ve Benderli Ali Paşa Osmanlı tarihinde son idam edilen Osmanlı sadrazamıdır. Benderli Ali Paşa'dan sonra idam edilen bir sadrazam yoktur. Azledilen çoktur tabii ama idam edilen yoktur. İkinci Benderli sadrazam 1824-28 arasında Benderli Selim Sırrı, Mehmet Selim Sırrı Paşa'dır. O 4 yılda, onun daha uzundur. 4 yıllık sadrazamlık yapmıştır ki ne dönem? Benderli Selim Sırrı Paşa döneminde Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Navarin baskını olmuştur. Rus Savaşı çıkmıştır ve maalesef ordularımız Rusya karşısında çok başarılı olamamıştır. Savaşın mağlubiyete döndüğü anlaşıldıktan sonra ki 1828'de görevden alınmıştır. 29'da Edirne Antlaşması vardır. Benderli Selim Sırrı Paşa, Mehmet Selim Sırrı Paşa da görevden alınmıştır. Fakat çoğumuzun haritada yerini bilmediği bir yerden Osmanlı'nın iki sadrazam çıkarması aslında Osmanlı Devleti'nin ne kadar büyük bir coğrafyaya ve ne kadar güçlü bir adam toplama yeteneğine sahip olduğunu gösteriyor. Biz buna meritokrasi diyoruz. Bu konuda Osmanlı son derece başarılı bir imparatorluktur ve Bugün Bender nedir diye sorsam, nerede diye sorsam, Türkiye'nin entelektüelleri de dahil çok olumlu cevap alabileceğimi zannetmiyorum. Buradan devlet iki tane sadrazam yetiştiriyor, hem de 19. yüzyılda Osmanlı'nın ciddi başarısıdır. Daha sonra bu bölge şeyden sonra, Rus savaşlarından sonra, zaten 1812'den itibaren Rusların kontrolünde, Bükreş Antlaşması'ndan sonra çok kısa bir süre Kırım Harbi'nden sonra tekrar Boğdan'ın eline geçiyor ve Romanya ile birleşiyor. Fakat Romanya 1878'de Osmanlı'dan ayrıldıktan sonra hiçbir bağı kalmıyor. Yani böyle tam sınır bölgesini, Besarabya bölgesinin güneyini temsil ettiği için Bender'in böyle bir tarafı var. Transdinyester'in böyle bir tarafı var. Fakat bölge Sovyetler Birliği kurulduktan sonra Romanya'da kalmıyor. Şeyde kalıyor. Moldovya'da kalıyor. Yani bölge olarak Moldovya'da kalıyor. Ve Moldova bölgesi de Moldova'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı olduğu için Rusya'da kalıyor. Rusya bu dönemde özellikle kuzey bölgeye Rus nüfusu yolluyor. Sovyetler Rus nüfusu yolluyor ve burada günümüze kadar sürecek olan Transdinyester hattının, Transdinyester bölgesinin hakimiyet meselesi oluyor. Hala da yani Moldova bugün batıya kayan bir ülke olmasına rağmen bu bölge, yani Transdinyester bölgesi, Dinyester'in ötesi sıkıntılı bir bölge ve de facto bir cumhuriyet olarak, yani kimsenin tanımadığı bir cumhuriyet olarak varlığını sürdürüyor. Bu nereye kadar gider? Bu Rusya ile Batı arasındaki genel bir barış sağlanana kadar bence gidecektir. Çünkü sadece Ukrayna değil, biraz evvel söylediğim gibi Gürcistan'da bir rekabet var, Ermenistan'da bir rekabet var, Moldova'nın kendisinde var, Transdinyester'in özelinde de var. Bu rekabetin belli sürece devam edeceğini düşünüyorum ama tabii Türkiye'nin bu bölgede Hristiyan Türk Gagavuzlar var. Biraz güneyinde, yani Moldova'ya bağlı ama Transdinyester'e çok bağlıdır. Türkiye'nin hem akraba bir topluluk olarak Gagavuz Türklerine bakması lazım. Çünkü akraba bir Türk kavmi ve Türkçe konuşuyorlar. Merkezleri Komrat'tır. Enteresan bir, yani Türklükle İslamiyet çok iç içedir ama çok istisnai Müslüman olmayan Türk gruplarından biridir Gagavuz ve bence Türklük bağımız olduğu için Gagavuz Cumhuriyeti'ne, Komrat merkezli bu cumhuriyete de önem verilmesi lazım. Ama Gagavuz meselesinden de ayrı olarak Türkiye'nin Moldova'da çıkarları var. Orada yatırımcıları var. Belli bir gücü var. Gürcistan'da zaten var. Ermenistan bize sorunlu bir ülke ama o da Kafkasya'da takip edilmesi gereken aslında Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan arasında da bir barış sağlanarak Kafkasya'ya düzen gelmesi lazım. Yani en olumlu senaryo o tabii. Ondan sonra fakat bu bölgede Türkiye'nin gelişmeleri dikkatli takip etmesi gerekiyor. Çünkü biraz evvel söylediğim gibi dile kolay aslında biz bu buraları 400 yıla yakın yönetmişiz ve tarihsel bir izimiz var. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.